E, hepinize çok teşekkür ediyorum. Taşın altına elinizi soktuğunuz için. Ben şimdilik kaçayım isterseniz. Daha sırada vardır bekleyen belki.
Yok, sıramız yok. Ee, sen istediğin kadar durabilirsin senin. Ee, tabii.
Gerekirse biz çıkarız zaten.
<laughs>
<laughs>
O yüzden e, sıkıntımız yok ama e, şu şeyleri yapalım istiyorum şimdi.
Yani değil mi? Bir şu ankini yazalım.
Topladığımız biraz bağışları biraz en azından yazalım ki ne yaptığımızı görelim.
Biraz
Öyle bir şey yapalım.
e, daha çok mesaj var ama ben yavaş yavaş yazıyorum. Şu ana kadar olanları.
Tabii, sen, tabii yapabildiğin kadar hızına yetişiriz.
Bizim fanlar çalışıyorlar.
Tamam.
Ben fanlarımla diyalogtayım.
O zaman
Onlar da bağışlarını bana atıyorlar.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim hepsine. Seninkiler de öyle görüyorum. Ee, gerçekten böyle bir zamanda birlikte el ele e, birbirimize destek oluyor olmamız bizim için çok önemli. E, herkesi o yüzden takdir ediyorum. Teşekkür ediyorum. Siz de çok değişmişsiniz Poyraz Bey. <laughs>
Saçımdan mı bahsediyorsun?
Evet. Çok farklı, çok farklı oldu.
Kişilik olarak.
Yok, kişiliği değiştirmiş.
Be- beğendin mi?
Evet evet güzel. Benden biraz fazla yapmışlar o kadar.
Teşekkür ederim.
Pek bir fark göremedim. <laughs>
Senin yaptığında üç tane vardı. Evet, bunda yedi tane var.
Birazcık fazla olmuş sadece.
E tabii yani profesyonel ortamlarda daha rahat e, yapılabiliyor bu işler. Ada şartlarında e, ne kadar yapılıyorsa en iyisini yaptın.
Buraya
Dahası olmazdı yani. Biraz burada bombe oluyor senin yaptığında ama ne yapalım?
geldim diyor. Evet.
Olur o kadar.
Ama
O kadar olur.
yani o gel vardı biz mi sürmedik?
Ne? Evet evet aynen. Aynen.
Adam vardı sürmedik.
Yoktu, ekipman yoktu.
Diyor ki bana oradaki saçları kuaför falan var zannediyordu. Kim yapıyordu diyor. Dedim hepsini yapıyordum. Erkekleri de ben örüyordum. Çocukları salıyordum diyordum.
Hepsi Ayşe Yüksel'in e, şeyleriydi.
Aynen.
Ne denir ona? Şaheserleri.
Aynen. Güzeldi ama. Düşün.
Berkay'ınkini de güzel örmüştüm.
Şu an böyle güzel, faydalı işler yapabiliyorsak gerçekten bunda Survivor'ın çok büyük etkisi var. Ee, bizi seven binlerce insan şu an e, bize destek atmak için, yanan yerlere destek olmak için e, seferber olmuş durumda. O yüzden Survivor'ın en sevindiğim kısmı bu oldu diyebilirim.
Kesinlikle zaten. Ben az